64. bölüm uzaktan yaklaşıyor Ataman. Sarman! Ah faremi yakaladın sen. <laughs> evet evet kedi olalı bir fare yakalamışsın. Ha? Hem de çok büyük bir fare. Ne diyor ne fare abi görmüyor musun? Dur sana biraz daha yakından bakayım. Ama ben hala bir fare görüyorum. Sarman sen ne görüyorsun? Kedi mırlıyor bu arada. Ha, gördün mü? Bak o da benimle aynı fikirde. Görüyorum görmesine de neden bu kostümü giydiğine bir anlam veremedim doğrusu. Ne sürpriziymiş bu? Bu dünyadan bahsediyorum. Burası bizim için geçici bir yurt. Bunun ötesinde ahiret var, hesap vermek var. Ah, bazen bu hatırlı dostu düşündüğümde bir zaman tüneline girdiğimi hissediyorum. Bu tünelde aldığım her nefesin, attığım her adımın hesabını vereceğimi düşündükçe de adımlarımı daha ihtiyatla atıyorum. Neymiş eksik kalan o şey?